Yaylar. Ee, sevgili yaylar, bu süreçte yeni insanlarla tanışacaksınız. Fakat bu yeni tanıştığınız insanlar dünyanızı bir anda değiştirebilir. Lütfen dikkatli inceleyin, dikkatli yaklaşın yeni tanıştığınız insanlara. Çünkü hem eski dostluklarınızı bitirebilirler, hem maddi anlamda sizi dolandırılabi-, dolandırabilirler. Örneğin televizyonlarda çok görüyoruz işte kızcağızlar e, aşık olduğunu düşünüyor.
Evet.
Erkek geliyor, bütün babasının anasının bile hesaplarını boşaltıyor. O yüzden özellikle bu dolandırıcı tiplere dikkat edin yaylar. Zaten Neptün ve Satürn de size balıktan kare açı yapıyor. Dolandırılmalara çok yatkınsınız. Bu süreçte biraz daha dikkat olmalı, dikkatli olmalısınız. Bazı düşmanlıklar, dostu düşmanı birbirinden ayırt edeceksiniz ama bu ayırt etme çok da tatlı olmayacak. Ee, canınızı acıtabilir bazı insanlardan gördüğünüz nankörlükler. Ee, ortak mallarda, ortak paraların kullanımında bazı sorunlar gündeme gelebilir. Vergi, sigorta, miras gibi konularda bazı problemler başlarını artabilir. Ayrıca yayların da sağlıklarına dikkat etmeleri lazım. Mide ile alakalı bazı sorunlar, diş ve diş etleriyle ilgili problemler, karaciğer sorunları, yine yüksek ateş ve yedikleri yiyeceklerin dokunması, gıda zehirlenmeleri de yayları bekliyor. Öyle her şeyi yemeyeceksiniz sevgili yaylar. İştahlıdır yay burçları. Hatta e, benim yayları da ben çok seviyorum. Çok da etrafımda var. Böyle bir yemekte bulunduğunuzda da aa ben yemeyeceğim deyip sonrasında e, sizin yemeğinizden otlamaya başlayabilirler. Her şeyi yemeyin, zehirlenebilirsiniz, size dokunabilir.
Ve e, yemek zevkleri de çok güzel insanlardır.
Sevgili oğlaklar.
Benim de
Evet, çok, çok severim yayları.